Ölümden korkar.
Uf! Hepinize selam dostlar, ben Tao Full AD kritik sion sorunsalına hoş geldiniz. Önceki videoyu çok beğenmişsiniz. Bir baktım 4700 like. O videoda da şey demiştim, 4000 like gelirse hemen devamını çekeceğim. Diamond'la Platin arası bir elodayız. Rakip takımda bir tane 32 level hileci bir eleman var. Nasıl anladın derseniz de hileciler genelde Viktor mid yapıyor. Xerath herkes anladığı için adamlar da Viktor falan oynuyor. Ama çok belli yani, hesabına baktım, inceledim. Bizim takımda birisi Diamond'tı, hangisi hatırlayamadım. Sanırım Zilean'dı, emin değilim. İlk yetenek W ile başladık. Şimdi ne yapacağım? Bu adamda ölümcül tempo var, bizi öldürebilir. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Minyon alsaydım ya, güzel. Full pushlayacağız abi. Bak adama da hasar verdim. 12 kalıcı canımız var. Uzun kılıcın yanına doldurulabilir iksir aldım. Başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Evet, sürekli başımdan olaylar geçiyor. Farkındayım. Bunu birazcık daha oyunun ilerleyen dakikalarında yapalım. Aynı zamanda bugün proxy nasıl yapılır? Sion'la ayrık ittirme nasıl yapılır? Hepsini öğreneceksiniz. Kulelere tek atacağız. Bakalım Viego bana mı gelecek? Böyle ileri bir totem bırakalım. Buraya bırakırsanız çok tatlı olacaktır. Bana düşmanı göster diyor totem atınca. Bir W patlatacağım. Mana akışı yüzünden 25 kalıcı mana kazandım. Buradan da kasılmaya devam. Bir EQ.
Kanlarına doy.
Adam ölmüyor ya. Beni Viego'ya bekliyor şu an. Bu lane bana doğru gelecek. Evet, Viego'nun geldiğini gördük. Ah be, W'm bitti abi. Minyonlar bana vurduğu için mi bitti anlamadım ama.
Alevi serbest bırak.
Bu şaka olmalı ya.
Baltamı kemiklerinde bileceğim.
Gerçekten şaka olmalı yalnız. Neyse, lane güzel kaldı. Hızdan tekrardan gideceğim. Ölmeniz çok normal. Bol bol öleceksiniz zaten. Adam fazla iyi oynuyor ya. Burayı dondursak daha mı iyi olur diye bir düşündüm ama full proxy yapacağım için dondurmak istemiyorum.
Zafer taş üstünde kalmasın.
Bedava skoru kaçırdım ya. Güzelce yedi hasarını. Gereksiz W basmayın arkadaşlar. Ben burada bunu çok yaptım. Viego dümdüz lane'den geliyor.
Cesaretlerini de kır, kemiklerini de. Ölülerin feryadı.
Kayle 6 level yaptı. Şimdi birazcık zorlanacağız.
Burası.
Demacialılar yolunuzu kaybetti.
Öyle kesemeyiz ya.
Çığlıklarını duyuyorum. Hepinizi yok edeceğim. Ani.
Eleman çok iyi oynuyor. Bu ne oğlum? Cidden bu eleman ligini merak ettim. Ya da ben çok kötü oynuyorum. Muhtemelen ben kötü oynuyorum. Aa, rünlerden tahrip girmeyi unuttum. Neyse, kule altına aldık. Güzel.
Solucanlar.
Gelsin peşimden biraz.
Gelsinler. Bırakırız öz.
Çığlıkların midemi bulandırıyor.
Sıkıntı yok. Çok fazla öleceğimiz belli zaten. Şöyle bir ulti atsam.
Seni toz duman edeceğim.
Flash'ını aldık. Ego'ya bekleyecek.
Parçalan!
Bunu beklemiyordun değil mi? Kalkanımı patlatacaktı sözde. İkinci yetenek E fullleyeceğiz. Ekstra altınlarımızla kazanıyoruz. Tamam, buradan oyunu kazanacağız.
Sadece ödlekler ölümden korkar.
Güzel. Bu aşırı worth bir şey. Tamamdır. Sinsi pençemiz bitti artık. Ben de şu ayakkabıdan alacağım. Teleportumuz da var. Tekrardan lane'e döneceğiz. Şimdi Kayle ultisini bastırmam lazım. Zombi formunda bir şeyler yapacağız. İkinci çalıya geçeceğim hızlı bir şekilde. Görmesin. Güzel.
Kan kaybetmem.
Burada öldürme ihtimalim çok yüksek. Ulti mi atalım oraya? Peki.
Savaşın ta kendisi.
Öldü. O da öldü. Harika. Bir yandan golemleri temizliyorum. Ekstradan can kazanmak için. Şu an 530 canımız oldu. Üf, bunu yemeyecektin.
Feryadı.
Ulti basmak zorunda kaldı. Harika oldu burası. Bu çalıya mutlaka bakacaktır. İkincisini de bekleyeceğim. Hiç mi gelmeyeceksin gerçekten? Tamam, devam edelim ya. Sanırsam orman meyvesi almaya gitti. Onu da yapmamış. Şu kule altını ayır. Aldık. Süper oldu benim için. Bakın hem fidliyoruz hem gold kazanıyoruz. Bu sayede de oyunu taşıyacağız. Şimdi tahsilleri bitireceğim. Sonrasında ebedi falan alacağım. Build'imiz harika olacak. Bot lane'imiz klasik fidliyor. Tekrardan geliyoruz. Çalıya pusacağım. Beklemediği bir anda bir hasar vereceğiz ona. Tam şuraya girdim.
Kendi kanından boğulacaksın. Elinden gelen bu mu?
Bana dönüşmesi büyük bir hataydı. Neredeyse doyuluyordu. Harika olacaktı var ya o. Bak bak vade açıyor. Ejder gidiyor, vade açıyor. Tekrardan geldik. Lane'imiz güzel bir yerde.
Kemiklerini de.
Oğlum nasıl ya?
Çığlıklarını duyuyorum.
Öldür onu. Swap attılar ve FF atıldı. Ben de bir teleportumu attım. Hileci Viktor karşımıza geldi. Yine smooth bir hareketle kaçtı.
Parçalarını bir araya getirmek.
Umarım Viego gelmiyordur. İlk kule altına. Güzel gidiyoruz. Bayağı öleceğiz zaten bu oyun.
Altına saklanamazsın.
600 altın için oynayacağım. Son saniye yetişmesin.
Neden? Hiçbir şey.
Buradan bir Q.
Çatlamış toprak, parçalanmış cesetler.
Şimdi bu Viktor'u kesmedik mi? Ultimi dojlar bence ya. Bir bota oynamak istiyorum. Bakalım ne olacak. Aha. Bu öldü. Bu da öldü. Ben ölmedim. Dominik de bitti. Bir tane daha kritik eşyası aldım. Hemen top lane'e koşacağım. Kayle bayağı bir ayrık ittirme yapıyor. Mantığı anladınız arkadaşlar. Oyun başına farmlıyorsun. Ölsen bile adama para vermiyorsun zaten.
Davullarımız çığlıklarını bastıracak.
Öyle bir E attım. Tek yedi. Neden Dominik aldık? Çok OP bir eşya. Damage'i bayağı arttırıyor. Takımımız da sağ olsun daha ejderini alabilmiş.
Ölüm sırasını savdı.
Geliyorum ama. Biraz yanlış çarptık. Olur öyle. Olay şu arkadaşlar. Durduk yere birisi annemi aradı.
Beklemek.
Ha, beni görüyorlarmış lan. Bura totemliyse niye burada bekliyoruz? W. Güzel. Oradan da altını aldık.
Sadece ördekler ölümden korkar.
Uf! Tahsildara neden ölmedi anlamadım. AD sion cidden bozuk ya. 16 level olduk. Birisi anneme WhatsApp'tan yazdı. Rehberim silindi. Barış'ın numarası var. Oyundan arkadaşıyım falan filan. Ben hayatımda kimseye annemin babamın numarasını vermedim. Böyle bir eleman patladı ortaya. Yani 14 yıllık arkadaşlarım var. Onlar bile bilmiyor. Ki neden vereyim hani. Gerek yok. Sonrasında bizimkiler kimsin falan demiş. Bu da cevap vermemiş. Bana söylediler. Sonra engelleyin dedim. Böyle numaralar falan ifşalanıyor ya arkadaşlar. Bu seçim muhabbeti vardı bir tane. Ya olayı bir araştırın, görürsünüz zaten. Yayıncıların falan numarası ifşalandı. Benim numaram da üzerime olmadığı için kimse benim numarayı bulamaz zaten. Neyse efendime söyleyeyim. Bir tane arkadaşıma dedim kanka arasana diye. O da aradı. Çocuk telefonda şey diyor. <laughs> Bunu birazdan anlatayım, bekleyin dur.
Artı 16 LP geldi. 95 LP olduk. 12-8-5 oynayıp 13.609 altınla oyundaki en yüksek altını kasmışız. Bakın beni sürekli kesen Kayla 5600 altın, yok 5100 altın farkı atmışım. Hasar tablosuna geldiğimizde 25.900 ile kocaman bir gökdelene dikmişiz. Sion maalesef çok fidleyerek oynanan bir karakter. Yani fidliyorsun rakibi sürekli. Olayların devamını anlatayım bu arada. Arkadaşıma dedim kanka arasana diye. O da gizli numaradan aradı. Hoparlöre verdi. Discord'da ben de dinliyorum bir yandan. Çocuk isminin Alp olduğunu, bir yıl önce benimle birlikte Doğu girdiğini, aynı zamanda Yuumi vesaire oynadığını söylüyor. Yine aynı şekilde benim hayatım boyunca Alp diye bir arkadaşım olmadı. Bir sene önce de yanımda birisi Yuumi oynasa aklımda olurdu. Ya bu olay da böyleydi yani, numaramı bulmaya çalışan birisi vardı. İkinci ve üçüncü olay var, onları da anlatayım hemen. İkinci olay da şu. Discord'dan birisi durduk yere bana tanışabilir miyiz falan yazdı. Ben de insanları kırmıyorum, hani tanışıyorum olur falan dedim. Sonra biraz muhabbet ettik, buluşalım mı falan demeye başladı. Lan niye durduk yere tanımadığım insanla buluşayım? Tamam tanıştık falan da ne olduğunu bilmiyorum, rastgele bir şey yazıyorsun. Belki yapay zeka ile konuşuyorum değil mi? Ona birden bana evimin adresini yazdı. Ama ben o evde oturmuyorum ama yani o evin açık adresini yazdı. Bayağı bir şaşırdım ben. Nasıl yani dedim, hani bir arkadaşım vesaire olamaz, beni trolleyen birisi olamaz. Cidden random birisi. Dedim komik değilsin kardeşim, böyle şeyler yapma, başına bela alırsın. Sonrasında da engelledim. Üçüncü olayımız da şu. Bakın hepsi birbirine benzediği için anlatıyorum. 2 gün önce Starbucks'tayım. Kahvemi aldım. Tam geçeceğim, oturacağım. Birisi sürekli beni uzaktan izliyor. Dedim herhalde izleyicim fotoğraf çekilmek istiyor, utanıyor. Oturdum editimi yapıyorum. Yine uzaktan böyle çaktırmadan izliyor beni falan. Editimi bitirdim, dışarı çıkıyorum. Yanında bir Migros var. O Starbucks'ı bilenler bilir. Ya benle fotoğraf çekilmeye gelmişseniz o Starbucks'ı biliyorsunuz. Neyse yanındaki Migros'a gittim. Alışveriş yapacağım. Halen peşimden geliyor. İnanılmaz creepy bir olay. Bu arada erkek değil ha, kız. O detayı da belirteyim yani. Olayı garip yapan zaten bu bana göre. Alışverişi yaptım. Dışarıda bekliyor halen. Dışarı çıktım, yürüyorum. Lan mesafesini koruyarak peşimden geliyor. Bizim evin oraya doğru gittim. Sonrasında biraz daha ileri gideyim dedim. Başka bir apartmana girdim. Biraz bekledim. Sonra dışarı bir baktım, gitmiş. Bu da böyle creepy bir olaydı. Yani ya evlerimiz aynı yerde ya da gerçekten takip etti. Sion sorunsalı ve başımdan geçen olay böyleydi arkadaşlar. Baktım 5000 like geldi. Sion'un devamı gelecektir. Yorumda hangi sorunsal gelsin lütfen yazın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.